Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu şu anda alanımıza gelmişlerdir. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla kent meydanında bulunan Atatürk Anıtı'na çelenk takdiminde bulunuyor. Milli mücadele kahramanları olan Nene Hatun'u, Nezahat Onbaşı'yı, Şerife Bacı'yı, Erzurumlu Kara Fatma'yı, Halime Çavuş'u, Hafız Selman İzbeli'yi, Gördesli Makbule'yi, Emir Ayşe'yi, Tayyar Rahime'yi ve 15'e Halide Adıpbar'ı saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Hoş geldiniz hayırsever Sakaryalı hanımefendiler.
Dağlarında oturdum
8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz
Birazdan Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sizlere merhaba diyecek sevgili Sakaryalılar.
Kanım feda olsun canım vatana. Kader böyleymiş ey garip ana.
Kortejimiz henüz giriş yapıyor. Bekliyoruz onları da. Kent meydanını gelincik tarlasına çevirdiniz bugün. Türk bayraklarımızı kaldırarak hep birlikte İzmir Marşı'nı söylüyoruz. Sakarya'mızın kadın il başkanı Ayça Taşkent'i buraya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadın Kolu Genel Başkanı Fatma Köse'yi davet ediyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar
Hayırsever Sakaryalılar, Sorumsuz yönetime izin verecek misiniz? Tek adam rejimine izin verecek misiniz? Parti devletine izin verecek misiniz? Meclisin tasfiyesine izin verecek misiniz? Ortak değerlerin tahribatına izin verecek misiniz? Seçilmiş krallığa izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? İzin verecek misiniz? Saygıdeğer Sakaryalılar, konuşmalarını yapmak üzere demokratik laik Türkiye ve güçlü parlamenter sistemin savunucusu, söz konusu milletin egemenliği ise asıl yüce divan halkın divanıdır diyen, Şavşat'tan Ardanuç'a giderken terör örgütünün silahlı saldırısına uğradığında Allah'ın verdiği bir canım var, ülkeme, Türkiye'ye feda olsun diyerek sonuna kadar mazlumların yanında olan Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kısa bir konuşma yapacağım. Kısa bir konuşma. Bugünün anlamına uygun kısa bir konuşma yapacağım. Hepimiz dünyanın en güzel ülkelerinden birisinde, yani Türkiye'de yaşıyoruz. Denizimiz var. Allah'a çok şükür. Ovamız var, yaylalarımız var. Her şeyimiz var. Dağlarımız var, taşlarımız var, güzel insanlarımız var. Biz kendi ülkemizde insanca, kardeşçe yaşamak istiyoruz. Kendi ülkemizde herkesin işi, herkesin aşı olsun istiyoruz. Kendi ülkemizde benim gibi düşünmeyen insanların da özgürce düşüncelerini ifade edebilecekleri bir Türkiye istiyoruz. Onun için diyoruz ki demokrasi kendimizi ifade etmenin en güzel yoludur. En güzel yöntemidir. Ben farklı düşünebilirim, bir başka kardeşim farklı düşünebilir. Ama bir arada aynı topraklarda, aynı ovalarda, aynı köylerde, aynı şehirlerde yan yana gelmeliyiz, konuşmalıyız, düşüncelerimizi birbirimize aktarabilmeliyiz. Kimseyi düşüncesinden ötürü, kılığından, kıyafetinden ötürü, inancından ötürü, yaşam tarzından ötürü ötekileştirmemeliyiz. Bu ülkede yaşayan 80 milyon vatandaşın hangi partiye üye olursa olsun veya partisiz olsun 80 milyon vatandaşın benim başımın üstünde yeri var. Önce bunu ifade etmek isterim.
Bizi ayrıştırmak istiyorlar. Bizi bölmek istiyorlar. Bizi kutuplaştırmak istiyorlar. Bizi oturalım kavga edelim diyorlar. Ve bizi bu yola teşvik etmek istiyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar kavga etmeyeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar kutuplaşmayacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar bir arada birliğimizi koruyacağız. Bugün kapalı spor salonunda kadın kardeşlerime seslendim. Onlar ne dediklerimi gayet iyi biliyorlar. Dilimizi annemizden öğrendik. Türkülerimizi annemizden öğrendik. Sevgiyi annelerimizden öğrendik. Kimseye kötülük yapmamayı annelerimizden öğrendik. İnsana saygı duyulması gerektiğini annelerimizden öğrendik. O nedenle söyledim, yine söylüyorum. Aramızda çok sayıda anne var. Bütün annelerin ellerinden öpüyorum. Bir anayasa değişikliği önümüze gelecek. Sandığa gideceğiz. Bu bir seçim değil. Önce onu söyleyeyim. Bakın şu meydanda partinin bayrağı yok. Bu otobüste partinin altı oku yok. Ama biz sadece ve sadece Türk bayraklarımızı taşıyoruz. Çünkü bir anayasa değişikliği öngörülüyor. O anayasa değişikliği sadece benim değil, sadece sizin de değil. 80 milyonun anayasası olacak. Bu anayasanın demokratik olması lazım. Bu anayasanın bizim haklarımızı güvence altına alması lazım. Bu anayasanın tek adam anayasası olmaması lazım. Teklik sadece ve sadece Allah'a mahsustur. Başka kimse ben tekim, tek adamım dememeli, diyememeli zaten. Bunun da altını çizeyim. Şimdi getiriyorlar bir anayasa değişikliği. Allah aşkına bu anayasa değişikliği işsizlik sorununu çözecek mi? İşsizlik sorununu çözecek mi? Terör olayını çözecek mi? Ekonomideki istikrarsızlığı çözecek mi? Çiftçinin sorununu çözecek mi? Esnafın sorununu çözecek mi? Kadın cinayetlerini çözecek mi? O zaman soru şu: siz bu anayasa değişikliğini niye getiriyorsunuz? İşsizlik sorununu çözmüyor. Ekonomideki istikrarsızlığı çözmüyor. Esnafın sorununu çözmüyor. Üniversitelerin sorununu çözmüyor. Çiftçinin sorununu çözmüyor. Sanayicinin sorununu çözmüyor. O zaman bu anayasa değişikliği niye geliyor?
Ben size söyleyeyim niye geldiğini. Bir, bu Ankara'da oturan beyler var ya, bu beylerin 18 yaşını dolduran çocukları var. Bunların hiç askere gitmemesi lazım. Yetmiyor. Ayrıca milletvekili olmaları lazım. Yetmiyor. 2 yılda emekli olmaları lazım. Yetmiyor. Ayda en az 13 bin lira emekli aylığı almaları lazım. Bunun için geliyor. Evet diyor musunuz? Evet diyor musunuz? Benim vicdanım da, inancım da buna evet demiyor. Sonra milletvekili sayısını 550'den 600'e çıkarıyorlar. Gözünüz aydın. 550'nin maaşını ödüyordunuz. Şimdi 600 kişinin maaşını ödeyeceksiniz. 600 milletvekili ne yapacak mecliste? Ne yapacak? Niye çıkıyor 600'e? Hangi gerekçeyle 600'e çıkıyor? 18 yaşını aşmışların dışında bir de bazı dostları var. Onları da meclise getirmek istiyorlar. 2 yıl sonra emekli olsunlar. 3,5 milyon emekli emekli aylığıyla geçinemiyor. Yeni adamlar getirecekler milletvekili. Ayda 13-14 bin lira maaş verecekler, emekli aylığı alacak. Buna evet diyor musunuz? Vallahi de billahi de ben de evet demiyorum. Zaten olacak şey değil. Buna hep beraber hayır diyeceğiz. Hayırlı bir iş yapmış olacağız. Bunun siyasi partilerle ilgisi yok. Siyasi partilerle. Bunun A partisi B partisiyle de ilgisi yok. Bu 80 milyon vatandaşımızı ilgilendiriyor. Beni de ilgilendiriyor, sizi de ilgilendiriyor. Bir başkasını da ilgilendiriyor. Bakın şimdi size bir soru sorayım. Bir sır vereyim size. Kimse duymasın ama. Bu başkan yardımcılarının sayısı kaç olacak? Bilen var mı? Allah aşkına bilen var mı? Bilmiyor musunuz? Vallahi ben de bilmiyorum. Çünkü tamamen başkanın takdirine bağlı. İsterse 1000 tane yapar, isterse 10.000 tane yapar, ister 500 tane yapar. Canı ne kadar istiyorsa. Buna evet diyecek misiniz? Evet diyecek misiniz? Vallahi ben de aynen sizin dediğiniz gibi hayır diyorum. Böyle bir şey olmaz. Yine size bir soru daha. Başbakanlık kalkacak. Aslında biz Binali Yıldırım için çalışıyoruz. Sayın Binali Yıldırım başbakanlık koltuğunda kalsın diye. Başbakanlığı niye kapatıyorlar? Niye kaldırıyorlar?
Yine bir şey söyleyeyim, aramızda kalsın. Allah aşkına bakan sayısını bilen var mı? Kaç bakan olacak bilen var mı? Tamamen başkanın takdirine bağlı. İsterse 50 bakan, isterse 100 bakan, isterse amcasının oğlunu bakan yapar. İsterse dayısının oğlunu başkan yardımcısı yapar. Kimi istiyorsa niteliklerini başkan belirleyecek. Siz buna evet diyor musunuz? Evet diyor musunuz? Evet diyor musunuz? Vallahi ben de hayır diyorum. Böyle bir adaletsizlik olmaz. Böyle bir şey olamaz. Peki bir şey daha sorayım. Aramızda muhtar var mı bilmiyorum. Başkan, sağ ol muhtarım. Başkan diyecek ki bir gün canı sıkıldı. Ya ben bu muhtarlıkları kaldırıyorum diyecek. Bazı muhtar arkadaşlar diyor ki olur mu? Muhtarlıklar kapatılır mı? Başkan da şöyle diyecek. Ya ben koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kapatma yetkisini aldım. Senin muhtarlığını mı kapatmayacağım diyecek. Anlıyorsunuz değil mi gelen düzenlemeyi? Siz vatandaş olarak sandığa gidiyorsunuz, milletvekillerini seçiyorsunuz. Ankara'ya meclise gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki sevgili milletvekilleri bir araya gelin, oturun, konuşun, vatandaşın derdini çözün. Sonra bir gün birisi çıkıyor diyor ki bir dakika arkadaşlar, bunu da kimse duymasın. Diyor ki bu sabah kalktım, başkan diyor ki bu sabah kalktım, bu meclisi ben feshedeceğim. Ve sadece bir kararname resmi gazetede yazılıyor, gönderiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni feshettim, yeniden seçimlere gidiyoruz diye. Şimdi sizin oy verip gönderdiğiniz, yani sizin iradenizi bir kişinin feshetmesini veya bir kişinin kabul etmemesini kabul ediyor musunuz? Kabul ediyor musunuz? Vallahi ben de kabul etmiyorum. Çünkü bu yetki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bile verilmedi. O dönem 1924 Anayasası görüşülürken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e meclisi fesih yetkisi verelim diyorlar. İki genç milletvekili, iki genç. Birisi Mahmut Esat Bozkurt, diğeri Saruhan, yani şimdiki Manisa milletvekili. İki milletvekili çıkıyor kürsüye, diyorlar ki Gazi Paşa'yı seviyoruz. Bu memleket için neler yaptığını da çok iyi biliyoruz. Kendisine saygımız da var. Ama bizi buraya Gazi Paşa değil, millet gönderdi bizi buraya. Millet gönderdiyse Gazi Paşa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni feshedemez diyor. Ve feshedilmiyor. Şimdi biz bu yetkiyi kalkıyoruz, bir adama veriyoruz. Sen diyoruz istediğin zaman meclisi feshet. Olur mu?
Olur mu? Vallahi olmaz. Doğru değil. Şimdi geliyorum işin özetine. Benim sorumluluğum var. Vatandaş olarak sorumluluğum var. Ayrıca siyasi parti üyesi olarak da sorumluluğum var. Ama her birinizin tek tek sorumluluğu var. Vatandaşlarımızın büyük bir kısmı bu anayasa değişikliğinde ne var ne yok bilmiyorlar. Herkes kendine göre bir karar veriyor. Sizden isteğim. Bu söylediklerimi tek tek ev ev, kapı kapı, park, cadde, sokak dolaşıp millete anlatın. Kavga etmeden, kavga etmeden, huzur içinde, gönül rahatlığıyla anlatın. Çünkü mesele sadece benim meselem değil. Mesele Türkiye meselesi. Türkiye'nin geleceği. Evlatlarımız için, bayrağımız için, güzel çocuklarımız için birlikte çalışmak zorundayız. Ve bunları anlatmak zorundayız. Size şunu söyleyebilirler. Efendim hayır çıkarsa kaos olur. Hayır çıkarsa ne olacağı belli olmaz gibi laflar söyleyebilirler. Onlara şunu söyleyin. Hayır çıktığı zaman Türkiye güzel bir nefes alacak. Hayır çıktığı zaman Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturmaya devam edecek. Hayır çıktığı zaman Sayın Binali Yıldırım Başbakan olarak Başbakanlık koltuğunda oturmaya devam edecek. Hayır çıktığı zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yine 550 milletvekili olacak. Yine görevlerini yapacaklar. Yine kanun çıkaracaklar. Bir sorun olmayacak. Peki evet olursa ne olacak? Her evet oyunun vebali vardır. Bakın çok açık ve çok net söylüyorum. Her evet oyunun vebali vardır. Sevgili anneler, siz nereye gittiği belli olmayan bir arabaya çocuklarınızı bindirir misiniz? 80 milyon vatandaşı nereye gittiği belli olmayan bir yere bindiriyorlar. Ne olacak? Türkiye'nin sonu ne olacak? Bir kişi karar verecek. Ya yanlış yaparsa? Hata insana mahsus değil mi? Beşer şaşar demiyor muyuz? Peki bir kişi hata yaptı, Türkiye'yi savaşa soktu. Nasıl düzelteceğiz? Bedelini kim ödeyecek? Bizlerin çocukları ödeyecek bedelini. O nedenle sorumluluk fazla, bu işin vebali var. Sandığa giderken ben şunu söylüyorum. Her vatandaşım düşünerek sandığa gitsin. Elini vicdanına koysun. Ve komşusuna danışsın, akrabasına danışsın, birbirlerine danışsın. Nedir, ne değildir? Otursunlar, konuşsunlar, karar versinler ve sandığa öyle gitsinler. Hayırın hayırı vardır. Evet, evetin vebali vardır. Eğer o olaya böyle bakarsak Türkiye'yi hep birlikte aydınlığa çıkarmış oluruz. Ben biliyorum.
Adapazarı'nda yani Sakarya'da iktidar partisinin çok güçlü olduğunu da biliyorum. Ama değerli arkadaşlarım, bu bir iktidar olayı değil. Bu bir Türkiye olayı. Bu bir siyasi parti olayı değil. Bu bir memleket olayı. Dolayısıyla geçmişte A partisine, B partisine, C partisine oy vermiş olabilir vatandaşlarımız. Seçim zamanlarında yine gidip oylarını verebilirler. Hiçbir itirazım yok. Ve ben bugüne kadar neden şu partiye oy verdin diye hiçbir vatandaşıma ne kızdım ne de alınganlık gösterdim. Tam tersine her vatandaşımla oturdum, konuştum, sohbet ettim, dinledim. Bir soru sorduysa ben de anlatmaya çalıştım. Şimdi referandum bir seçim değil, Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Ülkemizin kaderini belirleyecek. Sağcısının, solcusunun, ortacısının kaderini belirleyecek. Demokrasi benim için ne kadar zorunluysa benim gibi düşünmeyen insan için de zorunludur. Bir kişiye yetki verdiniz, bir kararname çıkardı. Dedi ki bütün lokantaları kapatıyorum. Kapatır mı? Kapatır. Yetki onda çünkü. Bir kararname çıkaracak. Bütün valilikleri kapatıyorum. Bütün valilikleri. Yetkisi var mı? Çıkarsa yetkisi olacak. O nedenle Türkiye dipsiz bir kuyuya sürüklenmemeli. Oturmalıyız, konuşmalıyız. Bu işin vebalini üstlenmemeliyiz. Ve çocuklarımıza şunu söylemeliyiz. Bizim önümüze böyle bir anayasa değişikliği geldi. Bütün yetkileri bir adama verdiler. Biz oturduk, eşimle beraber konuştuk, gittik hayır oyunu verdik ve Türkiye'nin kurtuluşuna biz de imza attık. Bizim de oyumuz var bunun içinde diyebilmeliyiz. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na. Hayırsever Sakaryalıları sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hoşça kalın diyor Kemal Kılıçdaroğlu sizlere. Yüreğinize sağlık. Yüreğinizden insan sevgisi eksilmesin diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun sevgili Sakaryalılar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.